on sekiz senedir babam vefat etti. Seni buldum. Babasız olduğumu unuttum. Babam inşallah kavuşuruz. Babam bu yetim kıza dua et. Ellerinizden öperim. Allah'a emanet olun babam. Ve ben ve kardeşlerim seni çok seviyoruz. Selamlar efendim.
Allah razı olsun. Biz de kardeşlerimizi çok seviyoruz. Bir de yetim olunca, bu başka bir şey. Bu bambaşka bir şey. Yetimin vekili Allah'tır. Yetime bakmak, onu sevmek, ona yardım etmek çok farklı bir şekilde Allah'a yaklaştırır. Resulullah Efendimiz buyurmuştu aleyhissalatü vesselam, kim bir yetime bakarsa, bakımını üstlenirse, ona yardım ederse, ister akrabası, yakını olsun, ister anası olsun, fark etmiyor o, veya başka biri olsun, cennette evet, benimle yan yanadır. İki parmağını böyle işaret edip, benimle böyle yan yanadır buyurdu. Onun için onlar bizim için gerçekten çok özel, çok farklı. Onlara selam olsun. İnşallah Allah nasip eder. Görüşürüz. Görüşeceğiz inşallah. Kardeşlerimize selam olsun.